Herkese merhaba. Şimdi size biraz kışkırtıcı, hatta belki de rahatsız edici bir konudan bahsedeceğim. Hani o çok sevdiğiniz müzikler, filmler, tarzınız var ya, kısacası sizi siz yapan her şey. Ya bütün bunlar size ait değilse? Ya hepsi büyük bir illüzyondan ibaretse? Hadi gelin bu illüzyonun perdesini birlikte aralayalım.
Şöyle bir durup düşünün. Zevkleriniz gerçekten size mi ait? Hani o dilinizden düşürmediğiniz şarkı, bir oturuşta bitirdiğiniz o popüler dizi, onu gerçekten siz mi keşfettiniz yoksa birileri size bunu sevmelisin dediği için mi sevdiniz? İşte bütün mesele bu. Bugünkü konumuzun tam da merkezinde bu soru var.
Aslında her şey şu sarsıcı iddiayla başlıyor. Şu anda izlediğiniz ya da dinlediğiniz her şey sizin değil. Bir başkasının sizin için uygun gördükleri. Düşünsenize ne kadar ağır bir cümle bu. Yani diyor ki sizin özgür iradenizle yaptığınız bir seçim yok. Sadece önünüze konan bir menü var ve siz oradan seçiyorsunuz.
Ya ama bu nasıl olabilir yani, nasıl olur da zevkimiz bizim olmaz? İşte şimdi bu işin derinine iniyoruz. Gelin önce şuna bakalım. Zevklerimizin direksiyonunda aslında kim oturuyor? Biz mi yoksa başkaları mı? Yani bir şeyler izlerken, dinlerken gerçekten içimizden geldiği için mi yapıyoruz yoksa farkında olmadan algoritmaların ya da herkes bunu konuşuyor baskısının kurbanı mı oluyoruz?
Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve cevap verin. Bir sonraki dizinizi seçerken ne yapıyorsunuz? Hemen o Türkiye'de Top 10 listesine göz atmıyor musunuz? Veya müzik dinlerken haftanın en popülerleri listesini açmıyor musunuz? Herkes konuştuğu için bir diziyi izlemek, sırf trend oldu diye bir konsere bilet almak, bunlar size de tanıdık geliyordur. İşin tuhaf yanı ne biliyor musunuz? Bu seçimlerin hiçbiri sizin kişisel merakınızdan kaynaklanmıyor. Hepsi dışarıdan bir onaya, bir popülerlik damgasına muhtaç. E peki o zaman sizin zevkiniz bunun neresinde?
İşte bu, herkes neyi seviyorsa o iyidir mantığının bizi getirdiği bir yer var. Büyük bir kalite düşüşü. Farkında mısınız bilmiyorum ama bu durum hayatımızın her alanına sızmış durumda. Gelin şöyle bir geçmişle bugünü karşılaştıralım. Bakalım siz de aynı şeyi hissedecek misiniz? Sadece bir bakın. Eskiden arabaların bile bir karakteri, bir ruhu vardı. Şimdi hepsi birbirine benzeyen, aerodinamik ama ruhsuz tasarımlar. Ya binalar? O eski detaylı mimarinin yerini şimdi kimliksiz, devasa beton bloklar aldı. Sinemaya bakalım. Sanatsal kaygıyla çekilen filmlerin yerini tutacağı garanti olan risksiz, formüllere dayalı gişe canavarları aldı. Sanki her şeyin özgünlüğü alınmış da yerine tek tip, kar odaklı bir basitlik konmuş gibi. Peki ama neden? Neden kaliteden bu kadar ödün verdik?
Müzik endüstrisindeki şu değişime bir bakar mısınız? Resmen inanılmaz. Hani 90'larda falan bir sanatçıyı sevince gider albümünü alırdık. İçinde ondan fazla şarkı olurdu, bir bütünlüğü olurdu. Sonra bu iş maxi single'lara, yani 5 şarkıya falan düştü. 2010'larda artık sadece tek bir şarkı yeterli oldu ve şimdi o tek şarkının bile hızlandırılmış 30 saniyelik TikTok versiyonunu tüketiyoruz. Yani artık bir şarkıyı baştan sona dinlemeye bile tahammülümüz yok. O kadarı bile fazla geliyor.
Müzik böyle saniyelerle ölçülür hale gelirken dizilerde ise tam tersi bir durum var. İnanılmaz bir şişme. Eskiden bir dizi bölümü dediğin taş çatlasın 45 dakikaydı. Bir saat bile değildi. Şimdi bakıyoruz 2,5 saat, 3 saat süren bölümler var. E peki bu kadar uzun sürede ne anlatılıyor? Genellikle daha fazla reklam alabilmek için uzatılmış sahneler, anlamsız bakışmalar ve tabii ki kaçınılmaz olarak düşen bir kalite.
Peki neden biri kısalırken diğeri uzuyor? Cevap aslında çok basit ve hiç de sanatsal değil. Formül tamamen ekonomik. Daha kısa şarkılar daha fazla tıklanma ve yayın geliri demek. Daha uzun dizilerse araya daha çok reklam sıkıştırmak ve daha fazla gelir elde etmek demek. Yani işin özü bu. Sizin zevkiniz ya da sanatın kalitesi değil, kar maksimizasyonu her şeyin merkezinde.
Tamam, kalite düşüyor, her şey para odaklı, anladık ama asıl soru şu, biz bu düşük kaliteli şeyleri nasıl oldu da kabullendik, hatta nasıl oldu da sevmeye başladık? İşte burada çok güçlü ve sinsi bir yöntem devreye giriyor, maruz bırakarak manipülasyon. Yani sürekli aynı şeye maruz bırakılarak zevklerimizin yeniden programlanması.
Bu yöntemin işleyişi aslında çok basit ama bir o kadar da etkili. Düşünün, size sürekli olarak belli bir standartta, diyelim ki düşük kalitede bir şey sunuluyor. Başta yadırgıyorsunuz ama maruz kalmaya devam ettikçe gözünüz, kulağınız ona alışıyor. Bir süre sonra o düşük kalite sizin için normal oluyor. Artık daha iyisini aramıyorsunuz bile çünkü normalin o olduğunu sanıyorsunuz. Yavaş yavaş farkında bile olmadan kıvama getiriliyoruz.
Bu şartlandırmayı daha iyi anlatmak için şu örnekleri düşünelim. Mesela bu durum masum bir insanın farkında olmadan bağımlılık yapan bir maddeye alıştırılmasına benziyor. Ya da hayatı boyunca savaş görmüş bir çocuğun barışın ne demek olduğunu bilmemesine veya sürekli aç olan birinin zengin bir sofrayı hayal bile edememesine. İşte biz de sürekli vasat içeriklere maruz bırakılarak daha kaliteli olanın neye benzediğini unutur hale getirildik.
İşte bütün bu anlattıklarımızın vardığı en kritik sonuç bu. Siz aslında bu durumu seçmediniz, bu şarkıları, bu dizileri, bu tarzı. Siz sadece bunun kendi özgür seçiminiz olduğunu düşünecek şekilde yavaş yavaş şartlandırıldınız. Acı ama gerçek bu.
Peki bu devasa manipülasyon mekanizmasının motoru ne? Yani bu şartlandırma nasıl bu kadar etkili bir şekilde yapılıyor? Hani bilim kurgu filmlerinde korkuturlar ya bizi, beynimize bir çip takacaklar da hepimizi yönetecekler diye. Aslında o çip çoktan hayatımıza girdi.
İşte o korktuğumuz kontrol çipi beynimize zorla yerleştirilen bir mikroçip değil. O çip her gün saatlerce elimizden düşürmediğimiz, onsuz yaşayamadığımızı düşündüğümüz akıllı telefonlarımız. Farkında olmayabilirsiniz ama o kontrol çipi size çoktan takıldı ve siz onu her gün kendi rızanızla şarj ediyorsunuz.
Bu döngü eminim çoğunuza tanıdık geliyordur. Sabah gözümüzü açar açmaz yaptığımız ilk şey ne? O çipe, yani telefonumuza sarılmak. Sonra hemen trend listelerine, algoritmanın bizim için seçtiği önerilere bakıyoruz, onları tüketiyoruz ve sonra da ne kadar popüler olduğunu göstermek için paylaşıyoruz. Böylece o çarkın dönmesine kendi ellerimizle yardım ediyoruz. Gittiğimiz tatilden yediğimiz yemeğe kadar her şeyi başkaları ne yapıyor diye seçiyorsak bu uzaktan kumandalı bir hayat değil de nedir?
Ve bu durumun özeti belki de şu cümlede saklı. Hepimiz sosyal medyanın kasap vitrinine bakan sokak kedileri gibiyiz. Ne kadar doğru bir benzetme, değil mi? O vitrinin arkasında bizim asla sahip olamayacağımız pırıl pırıl mükemmel hayatlar var. Ekranda parmağımızı kaydırıyoruz, karşımıza antrikot çıkıyor. Bir daha kaydırıyoruz, küşleme. Ama sonra dönüp kendi tabağımıza bir bakıyoruz, elimizde olan tek şey yağmurda ıslanmış bir parça ekmek.
Peki, sürekli başkalarının seçimleriyle yaşayan, vitrine bakıp iç geçiren, uzaktan kumandalı bu hayatın toplumsal ve kültürel bedeli ne? Bu süreç sonunda ruhunu kaybetmiş, kendine ait hiçbir şeyi olmayan bir nesil mi yaratıyor?
Şöyle bir düşünelim beraber. Gözünüzü kapattığınızda 60'ların, 80'lerin, hatta 2000'lerin bile kendine has bir müziği, modası, kısacası bir ruhu olduğunu hemen hatırlarsınız, değil mi? Her dönemin bir kimliği vardı. Peki, içinde yaşadığımız bu dönemin, 2020'lerin kimliği ne? Bu yılları 50 sene sonra neyle hatırlayacağız? Bu dönemi tanımlayan özgün bir zamanın ruhu var mı gerçekten? Yoksa sadece eski dönemlerin bir karması mı?
İşte bu da acı ama gerçek bir soru. Bundan 50 yıl sonra bile insanlar geçmişin klasiklerini, o büyük sanat eserlerini hatırlamaya devam edecek. Peki bugün listeleri alt üst eden, milyonlarca kez dinlenen o şarkıyı bir yıl sonra bile kim hatırlayacak? Üretilen şeylerin çoğu o kadar tek kullanımlık, o kadar hızlı tüketim için yapılmış ki kalıcı olma gibi bir dertleri yok. Anında parlıyor ve aynı hızla sönüp gidiyorlar.
Ve işte tüm bu analizin sonunda sizi en başa, en temel soruya geri götürmek istiyorum. Her şeyi bir kenara bırakın ve sadece bunu düşünün. Eğer zevklerin sana ait değilse, eğer izlediklerin, dinlediklerin, beğendiklerin hepsi birer şartlandırmanın, birer algoritmanın sonucuysa, o zaman geriye kalan sen kimsin? Seni diğerlerinden ayıran, seni sen yapan şey ne? Belki de bu sorunun cevabı, bir sonraki sefere o popüler listelere tıklamadan hemen önce bir an durup ben gerçekten ne istiyorum diye sormakta gizlidir.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, hatta mümkünse sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.